Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Nedir o? Anlam bilgisi. Bizim için en önemli şey anlam bilgisi. Özellikle paragraf soruları için yazıyorsunuz. İşte paragraf taktiği verecek misiniz hocam? Arkadaşlar şimdi taktik maktik yok. Evet, önce onu söyleyeyim. Bazı dikkat edilesi noktalar vardır. Fakat paragrafın sadece sonunu oku ya da paragrafın başını oku diye olaylara girmeyin arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ha, ben öyle bir vebal almam. Yani bu kadar kişi kanalı takip etmiş. Sonra benim işte şöyle bir soru tipinde paragrafın sonunu oku ya da şöyle bir soru tipinde paragraf... Yok öyle bir şey. Ben kendim daha bu hafta sınava girdiğimde, ÖSYM'nin yapmış olduğu bir sınava girdiğimde o paragrafın tamamını okuyorum arkadaşım. Okuyorum. Yani paragraf okumadan o soru çözülmez. O sebeple benden böyle bir video bekliyorsanız o videonun gelmeyeceğini şimdiden söyleyeyim arkadaşım. Ben size evet paragrafla ilgili dikkat edilesi noktaları söyleyeceğim. Ee, ama paragrafın şurasını oku, burasını oku, şunu yap, bunu yap gibi böyle e, ben kandırmacı olarak görüyorum, vebal almak olarak görüyorum. E, sizlerin hayatınızın sınavı bu sınav. Önemli bir sınav sizler için. Böyle sınavlarda hiçbir zaman e, belli işte takipçiye ulaşayım, belli izlenme sayısına ulaşayım diye böyle olaylara girmem sevgili arkadaşlar. Ben sana kelime öğretirim. Ben sana anlam bilgisi öğretirim. Sen kelimenin anlamını bilirsen, sen düzenli paragraf sorusu çözersen zaten paragrafı yaparsın. Bir paragrafta, bir paragrafta önemli olan arkadaşlar nedir? Paragrafın içindeki kelimelere hakim olmaktır. Paragraf sorularında başarının yolu düzenli paragraf sorusu çözmekten geçer. Sen sınavdan sınava paragraf sorusu çözüyorsan orada başarı bekleme. İşte e, paragrafı zaten sınavdan sınava çözen öğrenci taktik bekler. Çünkü o ne yapar? Az bir zaman kalmıştır. Taktikle maktikle olayı götürecektir. Hayır. Sınav bir maratondur. Sınav uzun bir süreçtir. Arkadaşlar bu zaman içerisinde istikrar, düzen her şeyden önemlidir. Günlük çözmen gereken soru sayın var, rutinlerin var. Bunlara dikkat et. Çok uzattım, boş ver. Şimdi kelime bilgisi. Neyle başlıyorum? Müsterih olun arkadaşlarım. Müsterih olun. Müsterih. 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 İçinde bak hangi harfler var müsterihte? S, T, R, H.
Sana neyi çağrıştırıyor? İstirahat kelimesini çağrıştırmıyor mu? İstirahat, dinlenmek, rahatlamak, istirahat edin deyince biraz dinlenin, biraz rahatlayın. Müsterih olmak da oradan geliyor arkadaşlar. Müsterih olun, rahat olun. Rahat olmak. Müsterih, müsterih, rahat olmak, istirahat oradan geliyor. Rahat, bak şurası rahat kelimesi. S'yi de alırsak istirahat olur. Aynı kökten türemiş kelimelerdir. Müsterih olun dediğimde yani içiniz rahat olsun anlamına geliyor. Seans. Seans. İşte filmlerde kullanılır değil mi? İşte e, öğlen seansına, ikinci seansa. Gösterim, oturum anlamındaki kullanılıyor arkadaşlar. Seans, gösterim, oturum. Parantez içinde gösterim, oturum yazabilir. Tamam mı? Seans için. Suare. Suare. Arkadaşlar suarede tiyatrolarda, oyunlarda gece gösterimi. Suare. Gece gösterimi yani akşam yemeğinden sonra yapılan eğlence içinde kullanılır. Suare gece gösterimi. Gece gösterimi. Suare. Tamam. Bu da tamam. Sonra şöyle bir bilgi vermiştik size hatırlarsanız. Tamlamalardaki çizginin kaldırıldığını söylemiştik. İşte ne vardı? Misak-ı milli. Misak-ı milli ya da Kuvayi milliye. Kuvayi milliye. Ya da mecazı mürsel. Tamlamalarda çizgi yoktu. Nerede vardı? Nerede vardı? Bir yerde. Bak. Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim. Burada çizgi var. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Check in, check out falan diyorlar ya arkadaşlar. Check in ya da check up yaptırdım diyorlar ya. Orada çizgi var. Bugün yazım kuralları T D K'nin sayfasına check, check up yaptırdım yazdığında, check up yazdığında nasıl yazıyor? Check, check up. Check up. Arkadaşlar tam bakım anlamına geliyor. Tam bakım, check up. Check in var. Check in giriş işlemi için kullanılır. Check in. Check out çıkış işlemi için kullanılıyor. Yani ne var? Çizgi var. O zaman çizgi nerede var? Çizgi e, Kur'an-ı Kerim'de var. Çizgi bir de check up, check in, check out'larda var. Buna dikkat edin. Bunu yazım kılavuzunda bulabilirsiniz arkadaşlar. E, dikkatinizi çekebilir. Sonra dışa vurum. Dışa vurum ayrı yazılır. Dışa vurum ayrı yazılır. Dışa vurum ya da dışa vurmak Dışa vurumcu. Bunlar nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Dışa vurum, dışa vurum, dışa vurmak, dışa vurumcu ayrı yazılacak. Şimdi var ol. Var ol sevgili arkadaşım, var ol. Var ol dediğimde nasıl yazacaksın? Ayrı. Sağ ol dersen o da ayrı. Hoşça kal dersen o da ayrı. Hoş geldin dersen o da ayrı. Tamam? Bunları biliyorsun artık. Yani sağ ol. Sağ ol. Hoşça kal. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bana ne? Bana ne? Sana ne? Tamam mı? Bana ne? Sana ne? Bunlara dikkat edin. Sonra şimdi var ol, yaşa, var ol anlamında arkadaşlar ayrı yazacaksınız. Burada dikkat etmen gereken şey ne? Hemen şuraya yazalım onu da. Hemen şuraya yazalım. Arkadaşım varoluş kelimesi vardır. Varoluşçu, varoluşçuluk kelimesi vardır. Varoluş ise, varoluş ise nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Varoluş, varoluşçu ya da varoluşçuluk. Bunlar bitişik yazılır. Dışa vurum ayrı. Sorulabilir. Tamam mı? Sorulabilir. Dışa vurum ayrı. Dışa vurmak ayrı. Üzüntüsünü dışa vurdu. Dışa vurmak ayrı. Dışa vurumcu ayrı. Tamam mı? Sonra var ol, sağ ol ayrı. Hoşça kal, hoş geldin ayrı. Varoluş ise, varoluşçuluk ise arkadaşlar nasıl yazılıyor? Bitişik. Var ol, sağ ol ayrı ama varoluş, varoluşçuluk bitişik önemli arkadaşlar. Yazımla alakalı. Ee, şu kelimeyi benim babam çok kullanır. Mamafi, mamafi. Hemen onu da şuraya yazalım. Mamafi. Yani bununla birlikte böyle bir bağlaçtır arkadaşlar. Bununla birlikte mamafi, bununla birlikte paragraf sorularında düzen çok önemlidir. Mamafi, mamafi belli soru sayısında aşmak gerekir. Yani düzen çok önemlidir. Bununla birlikte belli bir soru sayısını aşmak da önemlidir. Mamafi bununla birlikte anlamına gelen eski bir bağlaçtır. Kullanan var mı? Var arkadaşlar. Etrafımızda kullananlar var. Duymuşsunuzdur belki. Şimdi yine yardımcı eylemlerden dikkat etmeniz gerekenler var. O da hangisi mesela? Zapt etmek arkadaşlar. Zapt etmek. Son zamanlarda yazım kurallarında sorularda karşıma çok çıkıyor. Zapt etmek.
Denemelerde bak zapt etmek ayrı yazılıyor. Zapt etmek önemli. Zapt etmek ayrı. Kat etmek çok sık soruluyor. Kat etmek bitişik. Vaat etmek çok sık soruluyor. Vaat etmek bitişik. Unutma sakın. Darp etmek bitişik. Gasp etmek bitişik. Bunlar önemlidir. Bunlar çok soruluyor. Defol, def etmek bitişiktir. Mahvolmak bitişiktir. Mahvolmak ya da mahvetmek. Bunlar bitişiktir. Zapt etmek, nüksetmek. Hastalığı nüksetti diyorsun. Nüksetmek ayrı yazılıyor. Sarf etmek, sarf etmek, sarf etmek ayrı yazılıyor. Sarf etmek. Şimdi bu davranışından, bu davranışından haz etmiyorum. Bu davranışından haz etmiyorum. Haz etmek nasıl yazılır? O da çok önemli. Bu davranışından haz etmiyorum. Haz etmek, bak böyle yazılıyor. Dikkat et, çift Z ile. Haz etmek diye yazılıyor. Bu davranışından haz etmiyorum. Bu da yine önemli kelimelerden bir tanesi arkadaşlar. Evet, şimdi şu tahtayı şöyle bir silelim ve devam edelim. Devam edelim topladıklarımızdan. Hemen. Tez elden konuları bitirmek istiyorum. Tez elden konuları bitirmek istiyorum. Tez elden konuları bitirmek istiyorum. Tez elden konular bitsin istiyorum. Tez elden. Arkadaşlar tez elden nasıl yazılır? Bitişik. Tez elden ne demektir? Çabucak. Hemen. Tez elden. Bu kurumu canlandırmak için bir taze kan lazım. Taze kan. Burası için bir taze kan lazım. Bir yeri canlandıracak olan biri. Taze kan. Taze kan nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Taze kan. El ense çekmek. El ense çekmek. Arkadaşlar el ense, el ense çekmek. Bunu güreşte kullanıyorlar. El ense çekmek. Bunu deyim olarak biz nerede kullanırız arkadaşlar? El ense çekmek. Yenilgi. Yenilgi.
Yenilginin eş anlamı nedir? Mağlup. Mağlup etmek. Mağlup. Mağlup etmek. Yenmek, yenilgi. Peki mağlubiyet o zaman yenilgi. Galip kazanmak. Galibiyet kazanmak.
Kazanan kişi.
Değil mi? Kazanmak. Gal.
Kazanan kişi diyor.
Ha, galibiyet. Galip kazanan kişi. Galibiyet kazanma. Tamam mı? Mağlup, mağlup yenik. Mağlubiyet yenilgi. Yenilgi. Bunlar önemli kavramlardır. Dikkat edin arkadaşlar. Elense çekmekte yenilgi ya da mağlup etmek anlamında kullanılıyor. Önemli bir kelimedir. Bir de neyi söyleyeyim? Bir kapanış yapalım burada. Uzatmayalım çok fazla. Çünkü bayağı bir kelime söyledik. Arkadaşlar yazılışına dikkat edin. Ültimatom. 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 Lütfen oradaki ü'ye. Ültimatom. Ülkeyle alakalı ya. Ülkelerle alakalı ya. O senin için bir ipucu olsun. Hani ülkeyle alakası olduğu için ülle başladın. Ülkeyle alakalı bir durum. Ülkelerle alakalı bir durum. O sebeple ultimatom diyeceksin. Şimdi ultimatomda uyulması gereken kuralları bir devletin başka bir devlete belli bir süre zarfı içerisinde uyulması gereken kurallarını arkadaşlar kesin bir dille anlatmasına ultimatom diyoruz. Ultimatomda bulundu. Bir ülke başka bir ülkeye kesin bir dille yapmasını istediği, uyulması gerekenleri anlattı. Bu olayın adına biz ne diyoruz? Ultimatom. Ülkelerle alakalı olduğu için ultimatom. Yanlışını söylemeyeyim. Kulağında olmasın o ses. Ülkelerle alakalı ya. Ultimatom. Bir de bunu e, büyükleriniz bilirler. Sizlerin yaşları çok fazla kurtarmıyor. Muhtıra. Muhtıra. Muhtıra da arkadaşlar uyarı yazısı. Muhtıra. Muhtıra. Uyarı. Uyarı. Bak sonunda arı. Yani uyarı. Uyarı. Muhtıra. Uyarı. Muhtıra. Tamam mı? I, ra, a. Uyarı. Muhtıra. Önemli. Ne demektir? Herhangi bir şeyi hatırlatmak, uyarmak amacıyla arkadaşlar yazılan yazılara muhtıra, uyarı diyoruz. Ee, buna, buna Andıç da diyorlar. Çok fazla onun çıkacağını zannetmiyorum. Muhtıranın e, gördüm arkadaşlar uyarı yazısı olduğunu sakın unutmayın. Evet. Şöyle biraz kelime bilgisi yaptık. O zaman sevgili arkadaşım ne yapacaksın? Bunları öğren ve kanalı takipten ayrılma. Görüşürüz.